Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun. Nasıl yardımcı olayım yeğenlerime?
Abi ben arkadaşa motoru sattım.
Hayırlı olsun. Onun altına vermezler.
Normal bir fiyat değil abi.
Nedenini anlatayım yani ben. Devletin verdiği fiyat 4700 lira ama sigorta şirketleri kesmiyor. 19.500 liranın altına kesen yok. Bakın burada size gösteriyorum. Görüyorsunuz 4700 lira devletin verdiği fiyat ama maalesef kesmiyor. Kesen fiyat 19.500 lira. Başka yapamayacağım işimiz yok. Nereye giderseniz gidin hiçbiri kesmiyor. Arkadaşlar genç iş yapmak için bir motosiklet almış 30 bin liraya, sigortasını 20 bin lira 19.517 liraya yapıyor. Bunu görüyorlar. Sigorta şirketlerine müdahale etmiyor. Biz de burada müşterilerle boğaz boğaza giriyoruz. Olamaz diyor. Biz de gösteriyoruz. Diyoruz ki bakın 4700 liradır ama kesmiyorlar. Devletin vermiş olduğu tavan fiyatı kabul etmiyor. Kendi bildiklerini okuyorlar. 19.500 liraya bir motosikletin sigortası olur mu? Size bırakıyorum.